Merhaba arkadaşlar. Bugün tüm Barbie'lerimi size tanıtacağım. Tanıtayım.
Çek.
Anara.
Ne kadar değişik bir isimmiş. Tamam. Merhaba. Mer Evet. Şöyle bir bakalım baştan ne kadar Barbie'leri var Bensu'nun. Buradakiler deniz kızları galiba.
Hı hı. Göz isimlerini söyleyeyim mi?
Bensu bize tanıt. Nereden başlamak istiyorsun?
Bu tarafta.
Bu valiz ne? Barbie'lerin valizi mi?
Evet, bu benim valizim.
Ha.
Üstündeki de binalarda ben uçuyorum. Bu benim.
Vay.
Bak, hangisi benim evim biliyor musunuz?
Hangisi?
Şu benim evim.
Ha, mor olan.
Evet, evet.
Çok güzelmiş.
Bu mor, bu mor.
Evet, o koyu mor, diğeri de lila galiba, biraz açık mor. Tamam, şimdi bebeklerini tanıtmaya başla bize. İsimlerini.
Bak bu deniz kızı arkadaşlar.
Evet, pembe deniz kızı.
Bu Bensu. Benim ismim Bensu. Benim ismim Bensu. Bu da Bensu.
Aa, bunun ismini Bensu mu koydun? Ha, çok güzelmiş.
Çünkü bana benziyor.
Evet, kim aldı peki bunu sana?
Ee, babamın iş yerinden aldım.
Aa, ne kadar güzel.
Bir tane mi diyeceğim?
Bir tane mi peki?
Yo, göstereyim.
Deniz kızının arkadaşı da varmış. Evet, bir tane sarı deniz atı galiba o da.
Evet, evet, bu. Oturamıyor bu.
Yakından görelim onu da.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, merhaba. Tanıştığımıza çok memnun olduk.
<laughs> Telefonlu.
Evet. Sonra bakalım sonra kimler varmış burada. Evet. Ne? Aa, Bensu, kedi çocuk ne yapıyor burada?
Ki çocuk da buraya oturmuş. Tüm, tüm çocuklar burada.
Ha, tamam. Ha, küçük çocuklar burada. E başka kim var?
Neci? Peki tabii işte
Maşa. Ay, koca ayı pardon.
koca ayı bu.
Tamam, bu, bunları tanıştır ama. Bunları bunları tanı, tanıt. Ondan sonra o tarafa geçelim.
Bu ismini tam
Onu getir bakalım bir yakından neymiş. İsim koyalım eğer ismi yoksa. Kızımız var.
Çiçek olsun bu ismi.
İsmi Çiçek mi olsun? Tamam. Bunun ismini yeni koydun herhalde şimdi.
Hı, çiçek olsun.
Evet arkadaşlar, bu da Çiçekmiş. Evet Bensu, beni evime götür, oturmak istiyorum şu an.
Dur.
Çiçek oturmaya gitmek istiyor.
Sonra
Bu da Ahmet.
görelim Ahmet'i.
Bu Ahmet. Gon, bununla böyle yazıyor. Ahmet yaramaz.
Yaramaz mı biraz Ahmet? Bir bakalım yüzüne.
Ee, evet.
Evet. Merhaba Ahmet. Ahmet'in pantolonu düşüyor. Şöyle bir yukarı çekelim pantolonunu açıp.
Ben tutayım.
Çek bakayım.
Bak.
Hı, tamam. Ahmet de otursun.
Ahmet Kenan.
Kim kaldı? O da kedi çocuk tabii. Kedi çocuğu da hepimiz tanıyoruz zaten. Değil mi? Tamam. Sonra devam edelim.
Buradaki
Aa, bir tane çok minicik bir kız varmış. Bunun ismi ne Bensu?
bu bunun ismi
İsmini düşünmedin mi daha ona yoksa?
yok. Nokta olsun mu?
Nokta. Ha tamam, nokta olsun.
Bu da nokta.
Bu ne peki? Noktanın beşiği mi?
Evet, teşekkür.
Ha, öyle mi uyuyor?
Ay, ben gece dün çok uzun zamandır kayan yıldız gördüm. Bunu istedim. Sonra dileğim gerçek oldu.
Aa evet, dileğin gerçek oldu.
Bu dilek. Bu dilek.
Bu da geldi sonra değil mi? Yastığın altındaydı.
Evet.
Hmm. Evet, sonra kimi tanıtmak istiyorsun?
Bak.
Şurada oturan kızlar var. Ha evet. Bu kim?
Ay. Bu kim biliyor musun?
Ha bu. Bu kim mi?
Ne ismi?
Onun ismi ne?
Anara.
Anara mı olsun?
Bu Anara.
Ne kadar değişik bir isimmiş. Tamam. <laughs> O zaten ismi var. O Marşa, değil mi?
Ayşe bu. Evet.
Evet.
Kara.
Burada oturan kızlar, evet. Aa, iki tane kız da buraya oturuyor.
Bu.
Gezmeye mi götüreceksin onları? Hazır bekliyorlar galiba.
Hayır, bunlar zaten burada oturacak.
Ha tamam. Çek bakalım onu öne getir bakalım arabayı bir. Çek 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 çek. Evet, telefonumuz düştü. Ha, evet, şimdi bu kızlarımızın ismine bakalım.
Arkadaşlar bunu tanıyorsunuz, Elif.
Evet, Elif'i parka giderken görmüştük galiba. Merhaba Elif.
Merhaba.
Evet, yanındaki arkadaşı kim? Onun ismi ne?
Kirpik.
Kirpik mi?
Ya değil ya.
Yok, kirpik diye isim olmaz galiba. Ne olabilir? Masal kitaplarından bir isimler aklına gelmiyor mu? Mesela Kağıt Bebekler masalı vardı, hikayesi. Oradaki kızın ismi neydi? Kiraz mıydı?
Evet, kirazlı. O zaman ismi kiraz.
Evet. O zaman ismi Kiraz olsun. Tamam. Bunlar da Kiraz ve Elif.
Evet.
Evet. Bunlar arabada bekliyor. Bir yere mi götüreceksin?
Hayır, sen öyle, öylesine oturuyorsun.
Ha tamam. Evet. Götürelim, yerine koyalım arabamızı. Park edelim. Evet. Sonra devam ediyoruz. Marşa'yı gördük zaten. Barbie evindeki... Ha tamam, oradakileri tanıt.
Kara, kara kedi, balık.
Evet, kara kedi. Balık mı onun ismi?
Hı.
De, bu Büyük Deniz Kızı'nın bir müziği var galiba.
<laughs> Allah Allah. Bu deniz kızı ne kadar güzel danslar ediyor. Ha, tamam. Bunu da gördük. Devam edelim. Düğmesine bas dursun. Bakayım bir. Bu biraz zor. Tamam Deniz kızı, teşekkür ederiz. Çok güzel şarkı söyledin. Evet, sonra kim var bakalım? Kimler var?
Bu çiçek.
Aa, bunun ismi Çiçek mi?
Hem
Aa, ne kadar güzel, minnacık. Evet, sonra?
bu da biliyorsunuz, bunu tanıyorsunuz. İş bu, tanıyorsunuz.
Aa, Moriş. Merhaba Moriş. <laughs>
Elsa ile Anna'yı tanıyorsun. Bu Elsa, bu da Anna.
Evet, bu da Elsa ile Anna, bunları da gördük. Evet, Barbie evine doğru devam ediyoruz. Wow, burada da bir sürü bebeği var Bensu. <laughs> Bensu hadi bakalım.
Bu ismi Kar. Bu ismi Kar.
Kar mı? Bir karı görelim. Kar yatıyor galiba.
Evet, Kar uyuyor.
Ha evet. Merhaba kar. Merhaba, merhaba. Tamam.
Anne.
Sonra yere bir tane gözlük düşmüş. O kimin?
Bunu.
Hı, tak bakalım. Evet, sonra
Bu da pembiş.
evet, bu pembiş.
Bu da nokta.
Bu nokta.
Hı?
Aa, bunun bluzu nerede? Niye çıplak duruyor? Dur şu eteği şöyle yukarıya doğru çek de elbise gibi olsun bari. Özel bölgeleri gözükmüş. <laughs> Evet, giydirdi mi Bensu? Elbi, ha, elbise gibi oldu.
Aha. Bu ismi Gökkuşağı.
Ha, ismi Gökkuşağı mı olsun? Tamam. Merhaba Gökkuşağı.
Merhaba.
Evet, sonra sıra kim kaldı bakalım?
Bu nokta tanıyorsun.
Onu tanıdık.
Bu da kalp. Bu da deniz.
Dansçı kız.
Evet, bu kalp.
Dansçı kız biraz bize dans etsin de bir görelim.
Tamam.
Dansçı kız gel.
Arkadaşımı bıraktım.
Beğendik. Evet. Dansçı kız. Burada da bir tane prensesimiz oturuyor. Bensu arka tarafta minik kızlarım var galiba.
Bu da kalp.
Onları çıkar da görelim. Bu kim?
Bu kim biliyor musunuz? Bunu, bunu tanıyorsunuz.
Kimmiş?
Pamuk Prenses.
Ha, Pamuk Prenses mi bu? Evet.
Bunu da tanıyorsunuz.
Evet, bunu da gördük az önce.
Bir şey gösterebilir miyim?
Evet. Onun kanatları nerede Bensu? Mutfağın şu üstüne galiba, kanatlarını takalım mı?
Tamam.
Bir bakalım şimdi. Vav, ne kadar güzelmiş. Bu deniz atının kanatları da varmış. Uçuyor mu?
Hmm. Kanatları var ya kanat.
Ha. Evet, sonra kim kaldı? Tanıtacağım bebeklerinden.
Bunu tanıyorsunuz.
Ee, yok, bunu görmedik daha önce. Gördük mü? Bunun ismi ne? Bir bakalım. Bir bakalım. Evet. Vay, ne kadar güzel eteği varmış.
Bunun ismini ben daha koydum.
Düşünmedim ismini.
Mor.
Mor mu olsun ismi?
Hayır yalnız.
Ne olabilir? İnci olsun mu? Çiftlikteki kızın ismiydi ya.
Sen ince bu.
Evet. Bunun ismi de İnci.
İnceyi tanıyorsun.
İnci'nin başka kıyafetleri de var galiba. Bakalım mı? İnci'nin şöyle bir tane pantolonu var. Yıldızlı.
O pantolonda uyuma şeyi.
Pijama mı?
Hı?
Ha, şöyle bir tane elbisesi var.
Bu da montu.
Bir tane pembe montu var.
Çiçilme zamanı.
Evet, kolyesi var. Bensu takıyor şu an. Bensu kulaklığı da varmış.
Hı.
Şöyle kulaklığı var.
Anne.
Yeşil bir sırt çantası görüyorum burada. Vay, ne kadar güzelmiş bu İnci'nin. Evet, bunları da tanıttık.
Ay anne.
Kim kaldı Bensu?
Hepsini tanıttık vallahi.
Hepsini tanıttım bebeklerini.
Hı hı. Tüm Barbie'ler sizle tanıştı. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Bensu. Memnun olduk tanıştığımıza. Tüm bebeklerinle tanıştık. Şimdi ne yapacaksın?
Kaydıraktan az bebeğimi kaydıracağım.
Ha, birkaç tanesini kaydıracaksın.
Hı hı.
Tamam. Hadi bakalım.
Gezmeye götüreceğim önce.
Ha, gezmeye. Parka mı götürüyorsun?
Hı hı.
Evet, tamam.
Alt, kaydırak alt kısmı park. Oraya götüreceğim. Oraya tanıyorsunuz.
Tamam. Biz de izleyelim.
Motor şimdi kalkıyor uçmaya.
Uçarak mı gidiyorsunuz?
Evet, bu uçabiliyor.
<laughs> Hadi bakalım. Uuu, parkınız nerede?
Biliyorum. Şiu, şiu, şiu. Evet.
Evet, parka geldik. Aa, bir kaydırak gördüm. Çok heyecanlı. Kaymak istiyorum. Bensu, istersen deniz kızı evini bu tarafa koyabilirsin. Orada yer olsun senin için.
Yok, ben taraftan kaydırdım.
Ha, o taraftan kaydır bakalım hadi.
Sonra sonra bu yorulsa otursun orada. <laughs> Aa anne, o da biraz oraya düşüyormuş.
Evet, minder.
<laughs> Ben bakayım.
Wow, kaydı. Şimdi sen mi kayıyorsun? <laughs> Senin için küçük mü?
<laughs> La la la.
Bye bye Bensu.
Bay bay arkadaşlar. Mikrofonumu kapatayım bari.
Kızlarla da vedalaşalım. Görüşürüz. Bensunun bebekleri.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.